Yani ne anlattıklarını söylemeyeyim ama anlattıklarının bütünü şu: Türkiye Erdoğan'ın söylediği sözden endişe etmesin, altını dolduracak bir kelime yok. Bilmediğiniz bir şey yok. Bugünden yarına Türkiye'ye saldıracaklarına dair hiçbir şey yok. Söylenmeyeni söylüyorum. Söylenenleri zaten bilmediğimiz bir şey de söylemediler. Ve buradan milletimize ifade etmek isterim ki ben bugün emin oldum. Şüphemiz vardı, derin şüphelerimiz vardı. Erdoğan o sözü Türkiye'nin en çok konuşulan konusu yoksulluk olduğu için, işsizlik olduğu için, insanların geçim sıkıntısı olduğu için, Erdoğan'ın da bir türlü partisini toparlayamadığı için Türkiye yoksulluğu, işsizliği, enflasyonu, hayat pahalılığını konuşmasın diye ortaya İsrail Türkiye'yi saldıracak lafını attı ve televizyonlara bunu konuşturuyor, gazetelere bunu konuşturuyor. Türkiye'de gündem değiştiriyor ama milli güvenliği ve hepimizin yüreğinin birlikte attığı konuları istismar ederek yapıyor. Milletimize şikayet ediyorum.